Türkiye'de yaşamak için mücadele etmek gerekiyor. Yaşamak için savaşmak gerekiyor. Yani tarihimizin herhangi bir döneminde her şeyin yolunda gittiği, ekonomik verilerin son derece düzgün olduğu, adil, eşitlikçi bir toplum olmadığımızı elbette ki söyleyebiliriz. Fakat hiçbir dönemde Türkiye'de yaşamak bugünkü kadar zor olmamıştı. Hiçbir dönemde Türkiye'de nefes alıp vermek bugünkü kadar zor olmamıştı. Ekonomik yıkımın insanlar üzerindeki etkisi bu derece ağır olmamıştı. Şimdi bu tablo, sokaktaki bu tablo, Türkiye'deki gerçek ortadayken dün itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına devam etme kararı aldı. Anayasa gereği 1 Temmuz'da çalışmalarına ara verecek olan meclis çalışmalarına devam etme kararı aldı. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak meclisin çalışmasına asla karşı olmadık. Hatta tam tersine bu iktidarın çalıştırmama girişimlerinin tam karşısında bir konumda bulunduk. Fakat çalışırken ne yaptığınız önemli. Çalışırken memleketin gerçek sorunlarını gündem alıp almadığınız, bunlara ilişkin gerçek çözümler üretip üretmediğiniz önemli. Buralardan baktığımızda net ifade ediyoruz. Gerekiyorsa 7 gün 24 saat 365 günün tamamında çalışmaya varız, açığız. Ancak bugünkü anlayışla, yani iktidarın sadece kendi ihtiyaçlarını sarayda belirleyip parlamentoya gönderdiği ve parlamentonun bir noter işlevi gördüğü bir anlayışla çalışmalarında memleket açısından herhangi bir faydası olmayacak. Neden bu kadar kesin konuşuyoruz değerli arkadaşlar? Bakın günlerdir bir kanun hazırlığının sızdığı konuşuluyor. Vergilerde düzenleme yapılacak. Kimileri vergi reformu olarak adlandırıyor bunu. Ben buradan bugün yurttaşlarımızla bu vergi tartışmalarına dair bir sohbet yapmak istiyorum. Şuradan başlayalım. 85 milyon yurttaşı doğrudan ilgilendiren vergilerle ilgili bir düzenleme yapılacak. Biz bunu nasıl öğreniyoruz? Bir sızmayla öğreniyoruz. Böyle mi olmalı? Yani eğer gerçekten siz vatandaşın hayrına bir şey yapmak istiyorsanız, bu ülkedeki yurttaşların hayrına bir şey yapmak istiyorsanız ne yaparsınız? Bir kere konunun muhataplarını davet edersiniz. Onlarla açık, seçik, aklınızdan geçenleri, düşündüklerinizi, değerlendirmelerinizi konuşursunuz, tartışırsınız. Ondan sonra bunu nasıl en iyi biçimde bir kanun teklifi haline getireceğinizi konuşursunuz. Ama ne yapıyor iktidar? Teklifi sızdırıyor.
Bu bir açıdan bakarsak kamuoyunu hazırlamak olarak değerlendirilebilir. Bu bir açıdan bakarsanız kamuoyuyla pazarlık yapmak olarak değerlendirilebilir. Ama nihayetinde akla aykırıdır. Bilime aykırıdır. Kanun yapma tekniğine aykırıdır. Yurttaş çıkarına bir yaklaşımın tam karşısındadır. Çünkü bir tartışmayı, müzakereyi, konuşmayı, geliştirmeyi, doğru olanı bulmayı değil, akıllarından geçeni en kolay biçimde nasıl hayata geçireceklerini düşündüklerini görüyoruz. Dolayısıyla bir kere usul açısından yurttaşlarımız şunu düşünmeli. Ya bu adamlar doğru düzgün bir şey yapacak olsalar bunu benle konuşmazlar mı, benle tartışmazlar mı, benle değerlendirmezler mi? Ama ne yapıyorlar? Sızdırıyorlar. Bunun sızılması. İkincisi, bakın çok açık ifade edeceğim. 22 yıldır ülkeyi yönetiyorlar. 22 yıldır vergi reformu tartışmaları yapıyoruz. 22 yılın sonunda bu ekonomik krizden, yıkımdan bizi çıkartmak için bula bula buldukları çare ne? Vatandaşın kursağındaki son lokmayı alacak yeni vergi düzenlemesi. Altını çiziyorum. 22 yıldır bu ülkeyi siz yönetiyorsunuz beyler, farkında değilsiniz ama. Belki siz de inanmıyorsunuz. Ama 22 yıldır siz yönetiyorsunuz. 22 yıl sonunda bulup bulabileceğiniz tek şey daha fazla vergi. Bu ülkeyi nasıl batırdığınızın bundan daha büyük bir itirafı olabilir mi? O yüzden ben zaten bu tartışmanın kendisinin AKP'nin ülkeyi batırdığının itirafı olarak kabul edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani ülkede bir ekonomik kriz var. Siz bunu üretimle, yeni alanlar açarak, yaratarak çözmeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Zaten hazinenin çok büyük bir bölümünü ondan toparladığınız milyonlarca yoksuldan biraz daha fazla vergiyi nasıl alabilirim? Onun son kuruşuna nasıl el koyabilirim diye düşüneceksiniz. Şimdi buradan bütün yurttaşlarımıza seslenmek istiyorum. Biz her zaman gerçekleri söyledik. Gerçekler devrimcidir. Buna inanıyoruz. O yüzden tarihimiz boyunca dayanışmayı, birlikte üretmeyi, birlikte paylaşmayı savunduk. Ve üretenlerin yönetmesi gerektiğini savunduk. Tek cümleyle ifade etmek gerekirse Türkiye İşçi Partisi'nin amacı sadece Türkiye'yi değil, dünyayı üretenlerin yönetmesidir. Devleti de tam böyle bir yerde anlamlandırıyoruz. Ve örneğin kimilerinin devlet olmazsa insanlar birbirlerini yerler. Güçlü güçsüzü ezer, parası olan, silahı olan, emrinde insan olan tahakküm kurar. Dolayısıyla devlet olmalı ki işler yürümeli, adalet sağlanmalı, kamu hizmetleri görülmeli gibi bir anlayışla devleti kutsayan o anlayışla hiç yan yana gelmedik. Şimdi bunun bir sonucu olarak aslında vergi tartışmasını yapmak istiyoruz. Ne deniyor? Devlet vergi toplar, topladığı vergiyle de halka hizmet eder. Buradan sesimin ulaştığı bütün yurttaşlarımıza sormak istiyorum. Gerçekten böyle mi? Örneğin gerçekten emeğinin karşılığını aldığını düşünen bir yurttaşımız var mı? Gerçekten verdiği vergilerin kendisine hizmet olarak döndüğüne inanan bir yurttaşımız var mı? Ya da bu iktidarın adil, evrensel hukuk kurallarına göre yönettiğine inanan tek bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı var mı? Bakın, bir asr-ı saadet döneminden bahsetmiyorum. 20 yıl, 25 yıl geriye gittiğimizde şöyle söylenirdi. Devlete vergi ödeyeceksiniz. Devlete ödediğiniz vergiler yol, su, elektrik olarak size geri dönecek. Şimdi ne oluyor? Yol yapılıyor. O yoldan geçmek için üstüne para ödüyoruz. Üstüne o yolun müteahhitlerini zengin edecek ek ödemeler yapıyoruz. Sabah uyanıyorsunuz, elinizi yüzünüzü yıkamak için çeşmeyi açıyorsunuz. Akan suya en az 4-5 kalem vergi ödüyorsunuz. Elektrik, üste para ödüyorsunuz. Üste elektrik dağıtım şirketlerini zengin edecek paralar ödüyorsunuz. Yani artık yapılan, eskiden vergi alınıyor, yol, su, elektrik götürülüyordu yurttaşa. Böyle iddia ediliyordu en azından. Şimdi yol, su, elektrik için üste yeni vergiler çıkıyor. Üste yeni paralar ödüyoruz. Geldiğimiz nokta bu. Yani artık vergiler bize yol olarak geri dönmüyor. Yollar bize vergi olarak geri dönüyor. Vergi su olarak bize geri dönmüyor. Suya ayrıca vergi ödemek zorunda kalıyoruz. Şirketleri zengin ediyoruz. Arkadaşlar bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Devlet dediğiniz şey en asgari düzeyde güvenliktir, değil mi? En asgari düzeyde eğitim hakkıdır, sağlık hakkıdır, değil mi? Memlekete bakın ya, özel güvenlik şirketleri, özel okullar, özel hastaneler. Ya bunların normal kabul edilmesini içimize sindiremiyoruz. Hiçbir insanın içine sindirmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Normal bir ülkede bunlar olmaz. Bize anlatılan, olması gereken bu değildir. Ama bakıyorsunuz, güvenlik devredilmiş, eğitim şirketlere kar etsin diye devredilmiş, sağlık alanı parası olana hizmet veren bir alan haline getirilmiş. Devlet nerede var? Devlet Ankara'nın göbeğinde tetikçiler siyasi bir cinayet işleyince bunun üzerine örtmek için ortaya çıkıyor.
Yani bakıyorsunuz memlekette suç işleyen mafya liderleri İçişleri Bakanı'yla boy boy fotoğraflarıyla görüyorsunuz. Kamu kurumları sözde tasarruf edecekken son sürat lüks inşaatlar devam ediyor. Monaco'da ıstakoz yiyen milletvekilleri çıkıyor. Ama halka siz aza tamah edin, dişinizi sıkın deneceği zaman devlet ortaya çıkıyor. O yüzden değerli arkadaşlar, bu gerçek sömürüyü gizlemek, örtbas etmek, gerçeklerin ortaya çıkmasına mani olmak için görev üstlenen devlet anlayışına, bu düzene itirazımız var. O yüzden biz bu düzene, bu anlayışa topyekün karşı çıkıyoruz. Biz iktidara baktığımızda çok net para için her şeyi yapacak insanlar görüyoruz. Kafamızı kaldırıp iktidara baktığımızda para için her şeyi yapacak insanlar görüyoruz. Attıkları her adımda zengini daha zengin yapmak için çalışan bir iktidar görüyoruz. Emekçiyi, yoksulu daha da yoksullaştıran bir iktidar görüyoruz. O yüzden sevgili yurttaşlar, Türkiye'deki bütün ayrımları bir tarafa bırakma çağrısı yapıyoruz. Türkiye'de bir tarafta bu iktidarın yandaşları ve zenginler var. Öbür tarafta hep beraber biz varız. Tablo bu kadar açık, bu kadar net. Sevgili basın emekçileri, sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlar, aylardır şunu söylüyoruz. Diyoruz ki görüyoruz gidişatı. Yani Ocak ayında siz bu asgari ücreti belirlediğinizde daha 1 Şubat'ta ilk maaşları aldığımızda bunun açlık sınırının altında kalacağı belliydi. Ve her geçen gün hayatı zorlaşan milyonlarca asgari ücretli için bir çağrı yapıyoruz. Asgari ücrete bu bir sonuç, hayalimiz, hedefimiz falan değil, yaşamak için zorunda olduğumuz bir çağrı. Asgari ücrete temmuzda ara zam yapılması bir zorunluluktur diyoruz. 10 bin lira emekli maaşı olmaz diyoruz. Ve bu memlekette memurlar yoksulluk sınırının altında ücretlere mahkum ediliyorlar. Bu kabul edilemez diyoruz. Ama biz vatandaşın ihtiyacını anlatmaya çalışırken, biz vatandaşın nefes alıp vermesini sağlayacak bir ücret talebinde bulunurken, bunu yapmayan beyefendiler yetmiyor, bir de vergi bindirmek için 40 takla atıyorlar. Vatandaşı zaten toprağa gömmüşsünüz siz ya. Üstüne vergi. Bir de soruyorsunuz niye yapıyorsunuz bunu diye. Hemen süslü cümleler, 40 dereden su getirmeler, acayip finansal değerler, tablolar, rakamlar falan, milletin kafası karışıyor. Oysa çok basit.
Bakın net ifade etmek istiyorum. Niye bu meseleye bu kadar taktık? Niye isyan ediyoruz? Çünkü diyoruz ki bir ülkede verginin kimden toplandığı, nasıl toplandığı ve nasıl harcandığı o ülkedeki iktidarın sınıfsal yapısını gösteren en net politik veridir. Bir ülkede nasıl bir iktidar var sorusunun yanıtını o ülkede nasıl vergi toplandığından, kimlerden toplandığından, kimlerden alınmadığından ve nasıl harcandığından kolayca anlayabilirsiniz. O yüzden 2 kere 2 4 kadar basit bir denklem söylüyorum. AKP zenginlerin partisidir. AKP patronların partisidir. Ve yaptıkları her düzenleme bir avuç patron, bir avuç patron zihinli ya da patronlara bağlı iktidar mensubunu yaşatabilmek için atılan adımlardır. Ve halkımız da buna rıza göstersin diye uğraşıyorlar. Şimdi sokağa çıkın, vatandaşın kemerinde delik kalmamış, iktidarın söylediği tek bir şey var. Kemer sıkmaya devam edeceğiz. Yani beyefendiler aksırıncaya, tıksırıncaya kadar yiyecekler, patlayıncaya kadar, çatlayıncaya kadar eğlenecekler, keyif sürecekler. Sokaktaki yoksul emekçi vatandaş kemer sıkmak zorunda olacak. Oh! Ne ala memleket gerçekten. O yüzden ısrarla altını çize çize, üstüne basa basa söylüyorum. Bizim bu ülkenin %99'unun tek bir mecburiyeti var. Bu iktidardan kurtulmak zorundayız. Bizim tek bir zorunluluğumuz, tek bir mecburiyetimiz bu iktidardan kurtulma mecburiyetidir. Onlar batırıyor. Ya 22 yıldır ülkeyi yönetiyor, batırmış. Biz ne yapacağız? Daha çok çalışacağız. Onlar batıracak, biz daha çok vergi ödeyeceğiz. Biz daha çok çalışacağız, biz daha çok vergi ödeyeceğiz. Onlar daha zengin olacak, daha mutlu yaşayacak. Yok arkadaş, bunu kabul etmeyeceğiz. Şimdi ülkeyi şirket gibi yönetirim lafını hiç aklımızdan çıkartmayacağız. Ben ekonomistim diye sağda solda atıp tutanları unutmayacağız. Bu akıl, yani ülkeyi şirket gibi yöneten akıl, ben ekonomistim bilirim bu işleri diyen o kibirli akıl, bugün ülkenin bu hale gelmesinin baş müsebbibidir. Değerli arkadaşlar bakın dün 500 şirketle ilgili rakamlar açıklandı. En büyük 500 şirketle ilgili rakamlar açıklandı. Şimdi size ülkede kriz var deniyor değil mi? Kriz var. Bakalım bu 500 büyük şirkete. Bunların 490 tanesi büyük karlar etmiş. Faaliyet karları 937 milyar lirayı aşmış. Kriz var ülkede ya. Kriz var. 937 milyar kar.
Bakın çok ilginç bir rakam söyleyeceğim. Ortalamasını aldık. Yapılan çalışmalar. O en büyük 500 şirket çalıştırdıkları her bir işçi için ayda 93 bin lira kar etmişler arkadaşlar. Yani bir işçi düşünün, hani 17 bin liraya yaşamaya mahkum edilen işçi kardeşim. 17 bin liraya çalışıyor. Ortalama patronuna kazandırdığı para bunun 5 katı 6 katı. Yani 5 gün çalışıyorsunuz. Bunun 4'ünde patrona çalışıyorsunuz, birinde kendisine. Kurdukları sistem bu. Peki sonra ne oluyor? Vergi konuşuyoruz ya. Bunların aldıkları teşvikler artıyor. Ödedikleri vergiler enflasyonun altında kalıyor. Ve sonuçta bakıyorsunuz hesaplara 66.7 milyar gibi bir rakam alınmayan vergi hesaplanıyor. Ya kriz var. Bunlar zenginleşmeye devam ediyorlar. İşçiyi düşük ücretle uzun saatler çalıştırmaya devam ediyorlar. İşçinin sırtından para kazanıp servetlerini arttırmaya devam ediyorlar. Üste teşvik alıyorlar. Üste vergileri indiriliyor. Ama kriz var. Emekçi kemerini sıksın. Arkadaşlar ortalama %242 büyümüşler. %242 büyümüşler. Kriz var. Ve işte nasıl bu şirketler böyle %200, %300 kar getiriyor. Ama söz konusu olan işçiye verilecek 3 kuruş zam olunca hemen maliyetler akıllara geliyor. İstenilen şey bu. Bu dünyanın sistemi. Onu da ifade edeyim. Yani dünyada en zengin %1'in serveti geri kalan %99'un 2 katı olmuş. Şimdi herhalde saray iktidarı Türkiye'yi hala bu düzeye taşıyamamanın acısını çekiyor. O yüzden yoksula bindirelim, az maaş verelim, çok çalıştıralım, çok vergi alalım. Yani 17 bin lira maaş alandan da 17 milyon lira kazanandan da aynı dolaylı vergileri alalım. Bu %1'i en zenginleri daha zengin yapalım diye ellerinden ne gelirse yapıyorlar. Bakın çok çarpıcı bir örnek vereceğim. Özel iletişim vergisi 99 depreminden sonra çıkmıştı. Dayanışma, tahribatı beraber aşacağız dendi. Yurttaşlar da sorgulamadılar tabii. Zor zamanlarda destek olmak, dayanışma içerisinde olmak gerekir dendi. Sonra uzatıldı. Sonra tekrar uzatıldı. Artık normalleşti. Niye? Çünkü patronlar ödemiyor. Bakın patronların ödediği vergiler ara ara zorunda kalıp çıkarttıklarında hemen geçici olarak ödenir, iptal edilir. Ama milyonlarca insan ödediği zaman kalsın, kalıcılaştı. Ne oldu bunlar? Hani deprem için toplanıyordu dedik. 6 Şubat'ta deprem oldu. Ne oldu bu toplanan vergiler diye sorduk. Başka yerlerde kullandılar, harcadılar, bitirdiler. Peki Kızılay ne yaptı? Çadır sattı.
Sonra Kızılay'la ilgili tartışmalar başladı. Şu cümleyi hiç unutmayın. Kızılay Başkanı, vergi kaçırmak başka bir şey, vergiden kaçınmak başka bir şey dedi. İşte değerli arkadaşlar, esas mesele bu. Eğer siz patronsanız, yandaşsanız vergiden kaçınırsınız. Hepimizin hakkı olan, bu ülkedeki 85 milyon hakkı olan parayı vermezsiniz, onu kaçınırsınız. Üste muteber insan diye gezersiniz. Bunu zeka diye parlatırsınız. Örnek vereceğim bakın. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Oğlu Engin Levent Soylu'nun 2021'de kurduğu şirket 2021, 2022, 2023. Hiç vergi ödememiş. Hiç vergi ödememiş. Buyurun. İşte vergiden kaçınmak işte. Hatırlayın mecliste konuşuldu. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Sağlık Bakanı Koca'nın kurucusu olduğu şirkete 220 milyondan fazla teşvik verdiği tutanaklar da var. Hastaneler vergiden muaf tutuluyor. Yani siz utanmadan halkın hastalığı üzerinden, halkın zorunlu ihtiyacı üzerinden kimse keyiften hasta olmaz. Devlet olarak görevinizi yapmadığınız için özel hastaneye gitmek zorunda bıraktığınız vatandaştan para kazanıyorsunuz. Sonra bir de vergiden kaçınıyorsunuz. Bu zihniyet yönetiyor arkadaşlar ülkeyi. Şimdi kurumlar vergisi %25 yasal olarak, yani çoğu ücretlinin gelir vergisinin altında bir oran. Bir ekonomist Menekşe Yılmaz KAP bildirimlerinden bir araştırma yapmış. Arkadaşlar Ford Otosan 2023 yılında binde 4 vergi ödemiş. Binde 4. Arçelik %1.6, Otokar %2.7, Tüpraş %12. Bakın 250 milyon dolar ciro yapan 47 ülkeye çikolata ihraç eden bir şirket. 250 milyon dolar ciro 47 ülkeye çikolata gönderiyor. Kaç para vergi ödemiş? 40 bin lira arkadaşlar. 40 bin lira ya. Peki hazine garantili otoyol, köprü, şehir, hastane projeleri alan 44 tane şirket. 37 tanesi tek kuruş vergi ödememiş. 37 tanesi, 44'ün 37 tanesi tek kuruş vergi ödememiş. Hani hatırlıyor musunuz? Gemi değil gemicik. Bunlarınki de o ya. Vergi değil vergicik beyefendilere. Şimdi şöyle düşünün. Yani gerçekten çok doluyuz anlatmaktan utanıyorum. Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyorsunuz. 290 lira. %8 KDV ödüyorsunuz. Devlet bizlerden topladığı paradan geçiş başına 35 dolar artı %8 KDV ödüyor. Farkı da biz ödüyoruz. Ama orada para kazanan şirket vergisini ödemiyor arkadaş.
Yani oradan geçen yurttaş vergi ödüyor. Devlet vergi ödüyor. Buradan gelir elde eden şirket hiçbir şey ödemiyor. Yani gerçekten ne anlatsak bilmiyorum ama hani böyle bir şey vardır ya, bir suç işlediğinizde suç mahallinin etrafında gezerseniz, kalabalıklara karışırsanız gözükmezsiniz. Bence tam öyle bir durum var. Türkiye'de vergiden kaçınmak istiyorsanız, vergi kaçırmak istiyorsanız vergi dairesinin en yakınında dükkan tutun. Sarayın bahçesinde dükkan tutun, vergi falan ödemezsiniz yani. Türkiye öyle bir ülke haline gelmiş durumda. Değerli yurttaşlar, kur korumalı mevduatları falan girmeyeceğim. Zaten hepimiz biliyoruz. Zengini daha zengin ettiler. Ve toplamda işin özeti şu. Ülkeyi batırıyorlar. Bunun sorumlusu kendileri. Bunu bilmeden, cahil oldukları için, yeteneksiz oldukları için falan da yapmıyorlar. Bunu bilerek, isteyerek kendilerini, eş, dost, akrabayı, işte yandaş müteahhitleri, o Türkiye'nin en zenginlerini daha zengin kılmak için yapıyorlar. Burada üretim yapmadıkları için, ülkeyi zenginleştirmek gibi bir dertleri olmadığı için bildikleri bir şey var. Yoksulu, emekçiyi ezeceksin. Ezebildiğin kadar ezeceksin. Ezebildiğin kadar ezeceksin. Yetmedi mi? Yeniden vergi çıkartırsın. Yani yeniden haraca bağlarız. Nasıl olsa güç bizde, nasıl olsa iktidar biziz. Bakıyorsunuz, yani diyorum ya, sabah elinizi yıkamak için, yüzünüzü yıkamak için açtığınız çeşmenin suyuna vergi ödüyorsunuz bu memlekette. Ama örneğin milyonlarca lira kazananlar kazandıkları servetin vergisini ödemiyorlar. Yani toplumsal dayanışma olsun. Çok kazanandan çok vergi alınsın. Çok basit değil mi? Hayır, Türkiye'de böyle bir model yok. Ama ne var? Gerçekten yani lokantadaki garsonun bahşişinden vergi almayı düşünen bir akıl var burada ya. Pandemide belki de evimize ekmek getirdiği için hayatta kalmamızı sağlayan motokuryeden nasıl daha fazla para alırım diye düşünen bir anlayış var. İşte sevgili yurttaşlar, o yüzden bakmayın onların çevirdikleri fırıldaklıklara, dolaplara, hepsini bir kenara bırakın. Çok net, Türkiye'de iki tane cephe var. Bir tarafta zenginler ve onları temsil eden AKP iktidarı var. Öbür tarafta biz hepimiz varız. Ve hepimiz hakları için bile asgari ücretin arttırılması gerekiyor. Artık asgari ücrete zam asgari bir yaşam talebi haline gelmiştir. Asgari ücretlinin, alın teriyle yaşayan emekçinin, emeklinin bu koşullarda yaşamına devam ettirmesinin başka bir yolu yoktur. Ben halkımızı doğrudan canımıza kasteden bu iktidara karşı yan yana gelmeye, omuz omuza durmaya çağırıyorum. Hepinize geldiğiniz, sesimize güç verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.